Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir poğaça yapacağız. Öncelikle iki tane yumurtam var. Onların beyazlarını, beyazını içine, sarısını üzerine koyacağız. Bir bardak su bardağı ılık suyum var. Bir su bardağı ılık sütüm var. Bir su bardağı da yağ var. Sıvı yağ. İki yemek kaşığı şekerim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Ben yaş maya kullandım. İsteyen kuru maya da kullanabilir. Bir tatlı kaşığı kadar mayamı attım arkadaşlar. Çok atmayalım. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Hepsini beraber. Ben altı su bardağı un koydum ama una göre değişiyor. Azar azar bırakayım. Yumuşak bir hamur olacak. Hamurumu yoğurdum ben arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir kıvamda olacak. Şimdi bunu ben mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum oldu. Onu mayalanmaya bıraktım. Sıcak bir yerde mayalandırıyorum üşütmemek için. Şimdi iç harcı için benim lorum var birazcık. Yarım kilodan az. Birazcık da bir tutam maydanozum var. Onun içine doğruyorum.
İçimi de hazır ettim. Şimdi hamurumun mayalanmasını bekliyorum arkadaşlar. Hamurum kabarmış. Gördüğünüz gibi üzerine parçalayayım. Çok güzel kabarmış. Ben şimdi bunu bir daha indiriyorum, toparlayayım. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Ben bir parça alıyorum böyle elime. Görüyorsunuz yapışmıyor elime. Bu şekilde koyuyorum. Hamurun kıvamı çok güzel olduğu için rahatlıkla elinizle yapabilirsiniz. Poğaçanın içine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben bu tepsime yaptım şimdi. Bu tepsim doldu. Daha biraz da hamurum kaldı. Şimdi bu tepsimi mayalanmaya bırakıyorum arkadaşlar. Poğaçalar kabardı. Üzerine şimdi yumurtasını süreceğim. Az bir şey de yağ bırakıyorum yumurtanın içine. Her tarafına güzelce sürüyorum. Şimdi de üzerine şöyle yumurta.
Isıtmış olduğum fırınıma koyuyorum. Poğaçalarım pişti. Bakar mısınız? Şimdi ikinci tepsimi de koydum. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim.
Afiyet olsun.